Sevgili arkadaşlar, Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bu ev 1 milyon 850 bin TL. Altınkum Mahallesi Yeşilkent'te, denize ve halk plajına çok yakın bir evdir. Fiyatı 1 milyon 850. Tek başına müstakil bir evdir. Böyle İstanbul'da genelde lüks arabalar alanlar oluyor. Sonra bu arabayı neden aldım, yanlış yaptım diyenler olursa takas edebilirsiniz. Çünkü bunun sahibi galerici. Benim de arkadaşım, akrabam. Yani bu mal benimki gibidir. Şimdi esnaflıkla bağdaşmıyor olabilir. Ama şimdi bazen bazı insanlar gelir, insan şef duyar, böyle ilgi duyar, biraz indirim de yapabiliriz. Ama bazısı da çok beğenmiyorum, bu ne falan. Ona da onu soğuk davrandığı gibi insan soğuk davranıyor. Bu da böyle. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, öyle lüks araç takası da yapabiliriz. Denize çok yakın. Yani böyle sıcak, böyle gerçekten ihtiyacı olan, piyasayı bilen arkadaşlarımız gelirse yardımcı oluruz. Yardımcı oluruz. Durum bu. Önce şey olmak lazım. Önce böyle insan sevmek lazım. Sonra ticaret arkadan geliyor. Mesela şu ev, döner misin bu ağaç yer? Ben bunu da sunmuştum. 2800, 2600'e satıldı. O ev 2600'e satıldı. Hayırlı olsun. Oturanlar güle güle otursun. İnşallah yanlış bir şey demedim. Furkan, kamerayı titremeden hafif var. Ayağın bürkülür mürkülür. Arkadaşlar bizim dronlar bozuldu. Bizim tripod da bozuldu. Ondan sonra İzmir'e DJ servisine gönderiyoruz. Belki ancak haftaya gelir. Böyle otlar motlar çıkmış. Halk plajına ne kadardır? 300 metre falan yakınlıktadır. Dört tarafı da açık. Geniş bahçesi var. Böyle pergülesi de var. Dışını gösteriyorum. Evet. Evimiz bu. Sevgili arkadaşlar. Genellikle yani yurt dışında, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, tabii İstanbul daha çok böyle araç takası düşünen insanlar genelde oluyor. Onlara da duyurulur. Bahçemiz bu, pergülemiz bu. Şu anda çok serin. Bugün ayın kaçıdır? Daha önce ben drone sunmuştum. 15 Haziran Salı günü. Evet. Evimiz bu arkadaşlar. Bahçeyi gösterdikten sonra içinde göstereceğiz. Furkan çok iyi gösteriyor. Aslında bu tripod'dan daha iyi değil mi? Tripod bazen bunun gibi çekmiyor.
Tabii bunu tripodu döndüremiyorsun.
Döndüremiyor.
Bazı yerleri çekemiyorsun.
Evet. Sevgili arkadaşlar, burada 3 tane vardı. 2 tane satıldı. 1 tane kaldı. Dediğim gibi biraz indirim var. Gel babam. Gel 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 gel. Şimdi bu neye benziyor? Ben bahçeleri gösterince ben şimdi böyle lüks araç biniyordum. İzmir'e Borusan servisine gidiyordum işte Özgürköy. Ben zannediyorum benim arabam lüks pahalı. Şimdi o psikoloji herkesten oluşuyor. Ayrıcalıklı olacağım falan. Bir gidiyorum, aa ben deveden kulakmışım. Dolayısıyla arkadaşlar uzaktan hani söyleniyor işte ya ne oldu falan. Kardeşim olan da var. Ben de gidiyordum zannediyorum bir tek Porsche bende var. Gidiyordum, adam bakıyorum bir sürü insan geliyor. Daha lüks arabaları, onlar daha mütevazi. İşte daha şey. Dolayısıyla parayla imanın kimde olduğu belli değil.
Yani alana hayırlı olsun. Almayan da böyle yerden yere vurmaya gerek yok. Ama bu furya nereye kadar gider onu da bilemeyiz. Gaybı Allah bilir ama gayrimenkulün geri gittiğini hiçbir zaman ne ben ne siz görmediniz. Dolayısıyla bu Avrupa'da da öyle, Türkiye'de de öyle. Evet, bahçemiz burada da böyle geniş bahçemiz var. Evet, geniş bahçe var değerli arkadaşlar. Ferhat, bu ev kaç yaşında Ferhat?
8-9 yaşında.
8-9 yaşında. Bu ev yaşını da söyleyeyim. Biz 8-9 demeyelim, 9 diyelim. 9 diyelim. 8-9 dedi. Biz 9 diyelim. Bu ev 9 yaşında ama komple soyuldu, yapıldı. Şimdi daha önce ben işte 1.700'e de bu üst tarafta biraz daha ileride 1.700'e sundum. Onlar da 2.200 oldu. Vermiyor sahibi. Ben o kadar yalvardım. Abi al al Ali abi. Malatya'da selam, Londra'da. Abi al. Adam 1.700 diyor, 1.500 olur mu? Ya adam dedi ben vermiyorum. Ben dedim senden para da almıyorum. Ondan sonra 2.200 oldu. Sonra Ali abi durum da bu. Evet, gerçekten kaybettiğim bir şey yok. Çünkü sterlin o zaman 10 liraydı. Şimdi 13 lira oldu. Sevgili arkadaşlar, balkonlarımız böyle. Burayı da size sunduk. Titretmiyoruz değil mi? Bu çevreyi bir daha gösterdik ve eve girelim. Bir hanımefendi yazmış, demiş ki biz konferans mı dinliyoruz? Efendime söyleyeyim, ev mi tanıtıyorsun? Kurban oldum abla. Bak ben valla boş konuşmuyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, bu dış cephe, bunlar mantolama, bunlar işte çocuklar çivi mivi batırıyor. Bunlar bir köpüktür. Dolayısıyla gerçi bu sıvaymış ya, bu köpük değil. Evet, bunda daha sağlam olsun diye, çocuklar çizmesin diye, deforme olmasın diye efendime söyleyeyim taş yapmışlar ve geldik. Geldik sevgili arkadaşlar, çelik kapımız burada. Çelik kapımız da güzel. Fena değil. Burada bir duş var. Duş var. Ayak yolu var. Ben dün dedim ayak yolu, bir tane Azerbaycan'da bir abi yazmış. Azerbaycan'da da selamlar. Demiş ki ayak yolu, Azeriler de ayak yolu der. Evet. Sevgili arkadaşlar, salon oldukça büyük. Yani şimdi biraz daha geri git. Böyle net göster. Şimdi bu ekmek pahalı oluyor ya. Sonra fırıncılar bazen gramajını düşürürler. İnşaat sektörü de öyle. İnşaat sektörü de arsalar pahalı olunca metrekare ufaltıyor insanlar. Yani metrekare ufaltıyorlar. İşte dediğim gibi bu da 9 yıl önce yapıldığı için o zaman biraz daha mertmiş insanlar. Biraz daha mertçe yapmışlar. Ama tabii şimdi ufacık ufacık yerler yapılıyor. Onu da beyan edeyim. Bunlar mutfak, bu fırın. Efendime söyleyeyim böyle bir şey yapmışlar.
Mutfağımızda bu komple yeni sıfır. Anlaşılır gibi yaptık mı Furkan? Sevgili arkadaşlar, spotları potları da görüyorsunuz. Gizli tavan, şuraya bir bak. Mutfak çok hoş, tatlı bir mutfak. Evet. Demir korkulukları var, bahçesi var. Bahçenin üstünde yapay çimler yapmışlar. Yapay çimler ve herkesin dediği gibi ben ev istiyorum ama altında bir oda olmasa olmazım diyorsanız işte bu. Pazarlığı var değerli arkadaşlar. Pazarlığı var ama öyle bir 500-500 de olmaz. Ben bunu söyleyeyim. Altta bir oda var. Denize yakın. Fiyatında pazarlık var. Lüks araç takası olur. Bu perfojeler biliyorum. Çünkü ben genelde tekerrür ediyor yorumlar falan. Bunlar alüminyumdan daha sağlamdır. Bunlar alüminyuma bin çeker. Daha lüks konutlarda perfojeler demir yapılır. Bu alüminyumlar işte bizim Konya'da yaptılar sinek. Evet. Ondan sonra geldiler, onlar ekonomik. Bu perfoje kaliteli, daha iyi. Mermerler beyaz, beyaz mermer 3 santimlik mermerlerimiz var. Ve geldik değerli arkadaşlar. Ho ho. Evet. Ayağını vur babam kapıya biraz hafif. Sevgili arkadaşlar, burası da duşakabinimiz böyle gelecek. Muhtemelen herhalde kişinin beğenisine göre ama kişi ne beğenecek? Bir cam gelecek zaten. Burası da banyomuz, oturma, Hilton dolap. Burada da termosifon ve altta da çamaşır makinesi. Bu banyo 1. Alttakine banyo der miyiz? Yani tuvalet de değil ama bu odayı bakalım bu odaya. Sevgili arkadaşlar, bu da oda 2. Altta bir oda vardı. Bu etti oda 2. 1.850.000. Bu etti oda 2. Oda 2. Sevgili Furkan. Bu etti oda 3. Böyle odalar, bir tanesi böyle yamukgen gibi. Önünde balkonu da var. Evet. Bunu daha önce drone'la da sunmuştum. Drone'la da sunmuştum. Bu etti oda 2 sevgili arkadaşlar. Pardon, oda 3 etti. 3. Altta bir oda vardı. Burada 2 oda gösterdik. Şimdi 4. odayı gösteriyoruz. Bu da 4. oda 1.850.000 lüks araç takasına uygundur. Efendime söyleyeyim, Edirne'de bir bahçem var. Ankara'da bilmem nerede var. Hangi hastanenin orada dairem var. Didim dışında bir yerle takas söz konusu değildir. Burada piyasa hızlıdır. O yüzden kimse burada ürünü başka yerde bir gayrimenkulle takas etmiyor. Biz de isterdik gönlünüz hoş olsun ama olmuyor. Furkan canım benim. Şimdi sana zahmet geç oraya, oradan gel. Bu da terasımız. Tamam da teras da bu ne ya?
Tamam, bu da terasımız sevgili arkadaşlar. Terasımız bu. Fakat ben nasıl diyeyim? Aslında buradan teras daha da büyütülür. Burayı çatı yapmışlar. Görsel iyi olsun diye. Evet. Sevgili arkadaşlar, yeşil kentimiz burası. Gel babam. Denize herhalde 300 metre var değil mi? Aynen. 300 metre var. 300 metre. Bu tarafta denize gidersiniz. Bu ağaçların olduğu yerde bu polis akademisidir. Çamlar var burada. Polis akademisi eğer bir etkinlik yoksa moral eğitim dinlenme tesisleri, biz de gidiyoruz oraya. Kimliği ibraz ediyorsun. Polis akademisinde o genç polisler de hoş geldin diyor. Kimliğini veriyorsun. Gidip yüzüp yüzüp geliyorsun. Durum öyle. Polis akademisinde de 300. Diğer halk plajında da 300. Eğer deniz sevdanız varsa, yani hemen yakınsa, işte denize yakınlık istiyorsanız bu adres doğru bir adrestir. İşte bu kurumsal marketler, şunlar bunlar var. Bura Altınkum'dur. İleride Venosa Otel var. Polis Akademisi var. Ankara Üniversitesi bileşkesi var. Dolmuşlar hemen kapının önünde gidiyor. 1 milyon 850 dediğim gibi lüks araç takası yapılabilir. 1 milyon 850 bin TL'dir. Böyle güzel, böyle gerçekten değerli insanlar bazen diyor. Alan yaratı herkes değerlidir ama beş parmağın beşi bir olmaz. Bazı insanlar daha sıcak oluyor. Onlar da geldiği zaman daha işten ciddiye alınıp pazarlık yapılır. Bazısı böyle tutuyorsun elini, şu parmağını veriyor, şu şöyle veriyor, yüzüne bile bakmıyor. Onlara da ayrı davranır insan. Ben yani şimdi diyeceksin, ya kardeşim işine bak, bunlar ne karıştırıyor? Ben hastayım diyorum, ben ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, burayı da sunduk, arz ettik. Burada da araç park yerlerini göster. Furkan, Furkan, Furkan. Araç park yerleri. Çorapsız da aracını oraya bırakmış Ferhat. Buraya da herkes aracını park ediyor. Bir sürü araç park yeri var. Durum bu arkadaşlar. Buraya da arz etmiş olduk. Saygılarımı sunuyorum. Hoşçakalın.